Selamlar, ben Damla. Bugün aşırı kötü laptop kameramla ve müşteri temsilcisi kulaklığımla birlikte sizlerleyim. Bu videoda sizlere Almanya'da nasıl üniversite bulunur, hangi sitelere bakmalısınız ve nelere dikkat etmelisiniz bundan bahsedeceğim. Almanya'da yüksek lisans ya da lisans eğitimi almak istiyorsanız ve nereden nasıl başlayacağınızı bilmiyorsanız önerebileceğim iki tane site var. Birisi zaten Uni-Assist. Bundan birinci videomda da bahsetmiştim. Almanya'daki çoğu üniversite başvuru için Uni-Assist'e yönlendiriyor sizi ve Uni-Assist'i kullanmak zorunda gibi kalıyorsunuz. Diğeri de DAAD. Bunun nasıl okunduğunu bilmiyorum ama ben hep DAAD diye okuyorum. Uni-Assist'in arayüzüyle başlayalım ilk önce. Burada görmüş olduğunuz gibi üniversiteler, arama seçenekleri vesaire var. Buraya bölümünüzle, okumak istediğiniz bölümle alakalı kelimeleri yazabilirsiniz. Arama kelimelerini yazabilirsiniz. Mesela game design okuyorum. Ben game yazdım direktman. Başvurmak istediğiniz sömestr yaz mı yoksa kış mı fark etmez. Üniversite, böyle gitmek istediğiniz bir üniversite var mı ya da seçmek istediğiniz bir şehir var mı? Onları seçebilirsiniz. Burada da yapmak istediğiniz eğitim, işte yüksek lisans mı yoksa lisans eğitimi mi? Bu seçenekte de Uni-Assist başvurudan sorumlu olsun mu yoksa olmasın mı? Yani başvuruyu Uni-Assist üzerinden yapmak istiyor musunuz? Bu aslında. Evet, yani fark etmez. Hepsini göstersin bize. Hemen göster bakalım. Master'ı da seçelim seçmişken. Gördüğünüz gibi iki tane üniversite çıktı. Hemen buradan üniversite Darmstadt'takine bakalım ilk çıkana. Kurs tipi yazıyor. Full time olduğu, hangi şehirde olduğu, hangi kampüste olduğunuz, eğitim göreceğiniz ve daha fazlaya tıkladığımızda da üniversitenin kendi web sitesine atmış. Bu da Darmstadt Üniversitesi'nin direktman bölümle alakalı sayfası. Sömestr sayısından bahsetmiş, kaç dönem olduğundan bahsetmiş, hangi dönem başladığından bahsetmiş. Hem yaz hem de kış dönemi için. Bu da demek oluyor ki hem yaz döneminde başvurabiliyorsunuz hem de kış döneminde başvurabiliyorsunuz. Fakat bu bizdeki gibi değil. Yani Türkiye'de tek bir dönem başvurabiliyorsunuz. O da üniversite sınavı bitti diyelim. Yaz dönemlerine denk geliyor işte Temmuz, Ağustos arada sarkabiliyor ya da öne alınabiliyor Haziran gibi. Almanya'da tarihler biraz sizi şaşırtabilir ve hani aksamasına neden olabilir, dönem kaybedebilirsiniz. Bunun için mutlaka deadline'ları kontrol edin. Hani yaz dönemine başvuru ne zaman başlıyor, ne zaman bitiyor, kış dönemine başvuru ne zaman başlıyor, ne zaman bitiyor. Çünkü mesela benim okulum Kasım'da açılacaktı ve biz Şubat ayında yaptık başvurumuzu. Haziran'da mı kabul aldık? Sanırım Temmuz'da kabul aldık. Haziran'da interview'umuz vardı, mülakatımız vardı. Ve o mülakat da sonuçlandı. Temmuz'da kabul aldık ama asıl evraklarımızı Şubat'ta gönderdik biz mesela. Şubat'ta bitiyordu deadline'ımız. O yüzden Bir yıl kaybetmemek adına daha önemli olabilir bu deadline'ları kontrol etmek sizler için. Neyse, buradan bakalım. İşte bölümü anlatıyor, programdan bahsediyor, nelerden sorumlu olduğunuzu ya da bölümde okumak için neler yapmanız gerektiğinden bahsediyor. Mesela eğer 210 kredinin altındaysanız aşağıdan <laughs> ders almak. Lisanstan sizden ders almanızı istiyor okul. İşte kaç kredi eksiğiniz varsa ya da işte bunu stajla tamamlayabilir misiniz? Bu başvuracağınız okula ve başvuracağınız bölüme göre değişiyor, üniversitenin istediği şeylerine göre. Burada da How to Apply kısmı var. Burada okul direktman sizden neler istediğini, hangi dil eğitimini almanız gerektiğini ya da hangi dil sertifikasını göstermeniz gerektiğini söylüyor aslında. Ve burada Anabin diye bahsettiği bir mevzu var. Bu Anabin'de sizin diplomanız burada geçerli mi? Yani Almanya'da geçerli mi? Ya da tam tersi, işte sizin gideceğiniz üniversite Almanya'daki Türkiye kabul ediyor mu? YÖK kabul ediyor mu? Sanırım bunu YÖK'ten kontrol edebiliyorsunuz ama Almanya Anabin'den çıktı istiyor. Sizin mezun olduğunuz okulu tanıyor mu tanımıyor mu diye. Evet, burayı kapatalım. Şimdi burada mesela bakın şu an başvuru dönemi kapalı olduğu için ben burayı seçemiyorum. Başka bir bölümden arama yapalım. Elektrik mühendisliğini yazalım. Böyle bir üniversitede varmış. Diyorsun ki işte yine detayları göster. Hangi şehirdesin, hangi kampüstesin ve hangi eyalettesin, bunları görüyorsun. Diyelim ki ben bu üniversiteye gitmek istiyorum. Araştırdım. Her şey bana uygun. Başvurabiliyorum. Hemen buradan seçi tıklıyoruz. Sonrasında bize yeşil bir tane kutucuk geliyor. Tamam, listenize eklendi diye. Bu posta kutusundan da listeye gidiyoruz ve 75 euroluk bir ücret var. İlk başvuracağınız okul için Uni-Assist'ten 75 euro alıyor. Söyleyeyim mi? Ne kadar zormuş Uni-Assist ve sizden demesi aynı anda. Uni-Assist sizden 75 euro alıyor. Diğer başvurduğunuz okullar için de 30 euro alıyor. Ve bunları sanırım Uni-Assist eğer üniversiteden kabul alırsanız geri yolluyor size. Bunu şu an hatırladım ve Uni-Assist'te kısa bir konuşmam <laughs> var. Bir iki haftalık yemek paramı geri almam lazım. Neyse buradan ödeme yaptığınız zaman application kısmında başvuru özetine geldiğinizde, tıkladığınızda burada başvurduğunuz okulları gösteriyor size ve size bir başvuru formu veriyor. Bu başvuru formunu okula başvuru yaparken, belgelerinizi gönderirken tekrar yolluyorsunuz. Yani ben Uni-Assist'te ödeme yaptım, her şey yolunda. Bunlar benim işte iletişim bilgilerimi içeriyor ve adresimi içeriyor.
Bir şey bana posta yollayacağınız zaman buraya yollayın. Kabul belgeniz vesaire buraya geliyor ya da bazı okullar illa Almanya'dan adres istiyor. O zaman da Almanya'da oturan akrabanızın adresini veriyorsunuz ya da tanıdığınızın adresini veriyorsunuz ve oraya gidiyor. Fakat hiçbir tanıdığınız yoksa sanırım okulla konuşuyorsunuz bu durumu ve siz Almanya'ya gidene kadar okulda kalıyor. Siz gidip öğrenci işlerinden alıyorsunuz belgelerinizi. Lakin çok emin değilim. O yüzden böyle bir durumunuz varsa öğrenci işleriyle mutlaka iletişime geçin. Uni-Assist kısmı sanırım bu kadar yeterli diye düşünüyorum. How to Apply kısmından bahsettim mi ben burada? Bahsetmişimdir. Uni-Assist kısmı bu kadar diye. Bir de şeyleri gösterelim, evrakları. Evraklarınızı da buraya yükleyebiliyorsunuz. Evraklarınızı bir kere yükleyebiliyorsunuz. Geri kalanını silemiyorsunuz. <laughs> O yüzden isimlendirirken ya da yanlış dosya yüklediniz mi yüklemediniz mi diye dikkat edin. Burada bir önemli detay var. Atıyorum siz birden fazla okula kaydoldunuz ve birden fazla bölüme kaydoldunuz. Bunlar için ayrı motivasyon mektupları yazmanız gerekiyor ve bu motivasyon mektuplarında mutlaka belirtin. Yani hangi okula işte bu Darmstadt için olan başvuru formum, bu da Darmstadt Üniversitesi için olan motivasyon mektubum diye. Yoksa Uni-Assist hepsini birden aynı okula yolluyor ve biraz üzücü olabilir <laughs> sizin için. Evet. Uni-Assist kısmı bu kadar sanırım. Başka bir şey yok bahsedilecek. Her şeyden bahsettik. Evet, gelelim DAAD'ye. Arama seçenekleri Uni-Assist'e göre bir tık daha fazla dil seçebiliyorsunuz. Bir tık fazla dediğimde gerçekten bir tık <laughs> sadece dil seçebiliyorsun farklı olarak. Evet, burada da yine game design'ımızı arayalım. Ya da sadece game yazalım. Çünkü benim bölümüm mesela digital game diye geçiyor ve bölüm çıkmıyor yani game. Kurs tipini seçelim. Hadi bu sefer de lisans olsun. Dilini seçelim. Sadece İngilizce çıktı. Ve arayalım bakalım. Gördüğünüz gibi sadece bir tane. <laughs> Almanya'da sadece bir tane üniversite gözüküyor. Niye Darmstadt gözükmüyor acaba? Bu arada şöyle bir şey var. DAAD üzerinde olan bazı üniversiteler Uni-Assist'te gözükmüyor. Ama üniversitenin kendi sayfasına gittiğinizde diyor ki Uni-Assist üzerinden başvuru yapıyorsunuz. Fakat üniversite diyorsun ki hani başvuru yapamıyorum, Uni-Assist'te yoksunuz, gözükmüyorsunuz. Ve üniversite öğrenci işleri şey diyor size. Ama Uni-Assist üzerinden yapman gerekiyor. Böyle kısır bir döngüye giriyorsun. Hani Uni-Assist'te yazıyorsun. Uni-Assist diyor ki bizden yapmıyorsunuzdur o zaman yoksa. Çünkü başvuru dönemi kapalı olsa da açık olsa da Uni-Assist üzerinde gözüküyor. Hani bizde bu okullar var. İşte senin bölümünle alakalı bu bölüme başvurabilirsin ya da bu üniversiteye başvurabilirsin ama şu an değil. Yani o seç kısmı gözükmüyor. Game design kısmında da olduğu gibi.
Bilmiyorum böyle bir şey başka birisinin başına geldi mi ama benim başıma gelmişti yani. DAAD'de bakıyorum var. Üniversitenin kendi sayfasına bakıyorum. Uni-Assist üzerinden yapman gerekiyor diyor. Ama Uni-Assist'te üniversite yok. <laughs> Öyle bir şey yok. Bulunamadı diyor. Bilmiyorum. Neyse burada da işte Digital Games'in lisans bölümü hakkında bilgileri göstermişler. Eğitim dili İngilizce, işte kurslar İngilizce veriliyor. 7 dönem, başlangıç zamanı kış döneminde başlıyor. Okulun web sitesi, programların olduğu, diğer programların da olduğu web sitesi. Buradan hadi okulun web sitesine bakalım. Tüm bölümleri görüyorsunuz burada işte 3D Animation for Film and Games var, master programıymış. Sonra kimya bölümü var. Ay niye kimya tıkladım ki? Neyse bakalım. Kimya bölümü için de mesela yine full time olduğunu söylüyor. Başvuru döneminin hem yaz hem kış dönemi olduğunu söylüyor. 3 semester olduğunu söylüyor. 90 kredi olduğunu ve dilinin Almanca olduğunu söylüyor. Yani siz buna başvururken Almanca dil yeterlilik belgesi de sunmanız lazım. İngilizce hem Almanca dil yeterlilik belgesi isteyebilir okul sizden. Yine okulun kendi sayfasından ve kendi başvurmak istediğiniz bölümün sayfasından bakacaksınız bu bilgiye de. Mesela burada böyle bir link verilmiş. Bakalım. Burada söylüyor size. Her şeyden bahsediyor. Bir tane PDF atmış daha açıklayıcı bir şey için büyük ihtimalle. Başka bir şey bilmiyorum. Bence bu kadarı açıklayıcı olmuştur diye düşünüyorum Uni-Assist ve DAAD açısından. Evet, benim genel olarak bahsetmek istediğim şeyler bu kadardı. Almanya'da okul nasıl bulunur, hangi sitelere bakılır diye tabii ki çok daha fazla site vardır mutlaka ama ben başvururken, yani okul araştırırken bu iki siteyi baz almıştım. Kaynak olarak kullanabileceğiniz aslında en temiz bilgileri ve en temiz açıklamaları sağlayan bu iki site. Zaten birisini direktman başvuru için kullanıyorsunuz. Haricinde merak ettiğiniz bir şey ya da anlamadığınız, kafanıza takılan bir şey varsa yorum atabilirsiniz. Onun haricinde videoyu yararlı bulduysanız like atabilirsiniz. Benim diğer videolarımdan haberdar olmak isterseniz de abone ola tıklayabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.